Şimdi Tarık, bizim şoförlükte çok hassas bir mevzu var. El frenini araba durunca çekersin yani. Böyle son sürat giderken çekersen araba savrulur. Daha da tutamazsın. Darmadağın olursun yani, anlıyor musun? Benim teyzemle mevzum da öyle oldu işte. Ben gazı bir kapattım. Hani ölmek var dönmek yok hesabı. Anladın? Böyle 20 senede ne ayağımı gazdan çektim ne güzergahımı değiştirdim yani ama işte bizim gittiğimiz yol bittiğimiz yolmuş meğer. Ama sevdalı adam sonu bitmekse de gitmekten vazgeçmiyormuş yani.
Bilmez miyim abi?
Ama öyle son sürat giderken de karşına sevdiğin duvar olunca da öyle bir asılıyorsun ki o el frenine. Benim de öyle oldu işte. Ben o el frenine bir asıldım birader. Bir savruldum sonra. Darmadağın da oldum yani. Ne kırılmadık yerim kaldı. Ne de kanamadık bir yanım kaldı. Rahmetli annem sevdalı adam ölmez ama can çekişir derdi, anladın mı? Ben de öyle can çekişiyordum işte. Bir anda o çıktı böyle karşıma. Hani öyle bir güldü ki. Bir baktı bana. Ama o da yaralı yani onu da kırmışlar kalbini, canını yakmışlar, bağırmak istemiş ama böyle tabii edebinden, adabından bağırmamış. Anlıyor musun? Yaralar aynı yani. Yaralar aynı olunca da sardık birbirimizin yarasına. Öyle güzel muhabbet ettik, o kadar güzel dertleştik. Öyle güldük, öyle ağladık ki. Bak mesela her gün aynı şeyi yedik. İkimiz de gık demedik. Hani böyle sanırsın ki sofralar kurduk da onu yiyoruz, içiyoruz. Ya ben böyle abuk sabuk anlatıyorum da anlıyorsun değil mi beni?
Yok abi yok, gayet iyi anlıyorum. Yanındayken yalnızmışsın gibi. İnsan kendi başına nasıl huzurlu, rahat, güvende hissediyorsa onun yanında da öyle hissediyor işte kendini.
He işte. Sevmek değil mi bu?
Daha da katmerlisi abi. Aşk bu. Sen öteki yarını bulmuşsun abi, tamam mı bulmuşsun?
Ha. Tas tamam oldum vallahi.
Emel değil mi?
Yani tabii bizim dikiz aynamızdan görünen bu. Hani o ne der, ne düşünür onu bilmem yani.
Ah be abi, dert ettiğin şeye bak. Öğreniriz, merak etme.
Allah aşkına. Eyvallah.